Aha, vitesler de şıkır şıkır oldu. Ee, N C yedi yüz S'i ben e, ne zamandır kullanıyorum? Bir sezon kullandım. Bu ikinci sezonum nasipse. Ee, ilk sezonda yağını değiştirmiştik. Öyle gelmişti. Böyle temiz bir şekilde. Ee, kaç bin kilometre? beş bin ya da altı bin kilometre bir şey yapmış olabilirim. Yani bakım gelmişti. Öyle söyleyeyim size. Bakımın sonuna doğru, yani yağı değişmeden önce, şu sonki yağı değişmeden önce viteslerde bir sertleşme, böyle bir şey oldu. Ee, nasıl diyeyim, böyle sanki bir şeye karşı geliyor. Dişliler birbirine geçmiyor. Lan arkadaş neden yapıyor, ne yapıyor, niye yapıyor? N C grubu var bizim. Ee, bayağı bir kalabalık bir grup. Orada olanları falan, işte yaşanan durumları, yaşanan sıkıntıları falan paylaşıyorlar. Orada muhabbet, sohbet falan. Orada bir denk geldi. Abi bunu ben onaylıyorum. Bunu yaşadım da onaylıyorum yani. Hakikaten bunu, bu yüzdenmiş yani. Şu sebepten arkadaşlar, yağın vakti geçtiği için, yani ee, zamanı geldiği için, yağın artık zamanı geldiği için, değişme zamanı. Abi bu sebepten yapıyormuş. Sebep bundanmış. Şimdi biraz önce çalıştırınca, ha, pardon, e, çalıştırmadan önce vitese atınca ya da viteste vitese geçirince orada fark ettim. E, şıkır şıkır oldu abi ya. Vitesin geçişi, boşa geçişi, böyle boşu e, atlıyordu bazen. Yani boşa atlama bazen derken hani, hani bozukluk durumundan falan mı? Yok, ondan ötürü değil. Ee, tamamen yağla alakalıymış arkadaşlar. Yağınızı, bakımınızı zamanında yaptırın. Bir de tartışılacak bir konu belki, bir şey diyemem ama ee, tabii herkes yine bir şey söylüyor. Bu konuda fazla yorum yapamayacağım. Belki ihtimaller arasında şöyle bir durum var. Kendi kendime şeyi soruyorum. Isındıktan sonra bu mevzuyu yaptığı için, yağ ısındıktan sonra bu mevzuyu yaptığı için, yani sertleşme mevzusu olduğu için acaba bir tık e, kalın yağ kullanılabilir mi? Motora bir zararı olur mu? Ya bunu da e, siz Aranızda e, sohbet ederek isterseniz bir çözüme ulaşın ya da yorumlarınızı bana bildirin. E, videoyu atabilirsiniz. Yani herkes izlesin videoyu. Çünkü bu böyle biraz karışık bir durum. Bu konuda pek fazla e, şey yok. Net bir cevap yok. Net, net bir işte yaklaşım yok. Bunu belirtin ya. Bunu hani aranızda sohbet edin. Herkese atın. N C gruplarına, Honda gruplarına, ne bileyim birçok yere atabilirsin.